Bayram diyorlar, bayram gelecek. Benim askerim bilmez bayramı. Küsler barışacak, eşler dostlar sevinecek. Benim askerimin elinde silah, o bilmez bayramı. Eller öpülecek, ziyaretler edilecek. Benim askerim yol gözler, o bilmez bayramı. Biz burada rahat uyuyup rahat uyanacağız. Benim askerim nöbet başında çünkü, o bilmez bayramı. Onlarca şehit verdik. Canımızdan can aldılar. Mustafa Kemal ağlama dedi, ağlama annem. 20 yaşında gencecik oğlunu senden alıp mezara koydular. Mustafa Kemal ağlama dedi, ağlama annem. Vatan sağ olsun derken için titreyecek annem. Gözyaşlarınla süsleyeceksin oğlunun mezar taşını. Bakarken bayrağımıza oğlunun kanını göreceksin. Mustafa Kemal ağlama dedi, ağlama annem. Biz binlerce şehit vermedik mi bu vatan için Çanakkale'de? Biz ellerimizle gömmedik mi onca şehidimizi Çanakkale'de? Biz bugünlere gelelim diye onca insan savaşmadı mı Çanakkale'de? Ben de o gün orada olsaydım seve seve canımı verirdim bu vatan için Çanakkale'de. Gün gelecek hiçbir şehit vermeyecek bu vatan. Gün gelecek en yukarıda olacak bu vatan. Gün gelecek ayrılmaz bir bütün olacak bu vatan. Gün gelecek hiçbir anne ağlatmayacak bu vatan. Askerime silah tutan eller teker teker kırılacak. Askerime siper aldıkları o dağlar başlarına yıkılacak. Askerime pusu kurdukları yollar toprak olup üstlerine atılacak. Askerime bunu yapanlardan elbet hesap sorulacak. Nasıl gözlerim dolmasın sen vermişken bu vatan için kendini. Nasıl sana dua etmeyelim sen yemişken kahpe kurşunu. Nasıl herkes ayaklanmasın sen kanınla süslemişken bu bayrağı. Nasıl hepimiz Mehmetçik olmayalım söyle nasıl. Merak etme atam, senden sonra bize emanet bu vatan. Merak etme Seyit Onbaşı, gözüm gibi bakıyorum emanetine. Merak etme Gelibolu'lu, sahip çıkıyorum bu toprağa. Merak etme şehidim, sen gibi bakıyorum toprağıma sen.